Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta eski serilerden bir tanesini daha hortlatıyoruz. Hatırlarsanız biz bir tane karakterle bir anda girip artı 600 artı 700 alana kadar kasıyorduk. Bunu Colt'la yaptık, Colette'le yaptık, Spike'la yaptık. Bugün de bunu Nani karakteriyle birlikte yapacağız ve artı 570 kupa kasacağız demek isterdim. Fakat şöyle bir problem oldu arkadaşlar. Oyun bir anda Reza'da gitti ve bundan dolayı maalesef bu oyun tarafından bozuldu abi. Bunu yine yapamadık. Şöyle oldu. Artı 370 aldık ve ikinci sefer girişimize de artı 197 aldık. Yani totalde 100 kupadan 700 kupaya kadar, yani 600 kupa kasmış olduk. Bu 600 kupa sürecindeki en iyi anları sizler için derlemeye çalışacağım arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Artık 200.000 aboneye bayağı bir az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Şu anda ekrana gelir Discord sunucumuzda artık her hafta çekiliş olacak arkadaşlar. Brawl Pass çekilişi olacak. Açıklama kısmından siz de Discord'a girip çekilişlere katılabilirsiniz ve Reza'nın kanalında şöyle şuraya koyacağım kartlar kısmına. O da videolar çekmeye başlayacak. Onun da kanalına abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Gameplay video çok fazla istiyorsunuz. Reza ile birlikte arttırmamı istiyorsanız ona da bana da destek olursanız çok sevinirim. Lafı çok uzattım. Haydi şimdi isterseniz başlayalım.
Duvarı kır duvarı. Vuruyorsun ya hem de. Ayda vurmadı.
Oğlum hani vurmadı? Ay eyvah donduk. Uf.
Benim hatam.
Güzel. Lan sen niye gittin adamın üstüne? Ha, kesmek için gittin. Oy.
Yo.
Topla topla. Oy. Topla topla topla.
Aa kesemiyorum.
Oy.
Kes. Aa.
Hop, o da yerinde. Dursana bir ulti basayım ben ona. <laughs> Ultime kafa atıyordu adeta.
<chuckles> <chuckles> Aa dondurdu.
<laughs>
Ya. Aa yine
Dur korkma, o vurmaz o kadar. Mermi yok, mermi mermi. Onu yaptığın için naneyi yedin kardeşim mesela, haberin olsun. Gel buraya Shelly. Öldün.
nice.
Tek yedi. O da tek yiyor mu? O da tek yedi. Tara'ya vuruyor ve ikinci yapıyor takımını.
Aha.
Efe gel bakayım.
Aha nice nice. İşte öldürüyor ki beni ya. Aha. Güzel.
Tak diye böyle ağzına vururlar adamın. Hepsinin ortasına gidiyor. Herkes bana vuruyordu. Al kestim.
Birini öldürdü.
Böyle geç geliyormuş hissiyatı veriyor zaten. Oha, facecam'in olduğu yerdeki adamı görüp vurdum bu arada. Yarısını gördüm böyle. Selamünaleyküm kardeşim. Onu da aldım.
Güzel.
Ab gelmiş lan. Fuat Ab mı bu acaba? Yoksa Erkan Ab mı? Erkan Ab bu belli ya. Düz yürü.
Gel lan sen de hadi. Delikanlı. Aa. Vay, iki takım yok ettik saniyesine. Nasıl oldu bu? Ultisi var ya şunun.
Niye o kadar yedim ya?
Öldün mü peki? Bekle, sal ultiyle. Sal sal sal. Geliyorum geliyorum. Tak.
Nice.
Ortaya B geliyor ve adını hatırlamadım. Sanırım Albay Raft'tı adı.
Raf raf.
Öyle diyorsun. Oha, güzel tek atıyordu. Arkadaşlar siz az önce ben bir tane vurdum. Şamar yediniz gittiniz şimdi. Bir daha niye geliyorsunuz ki? Şamar yemek için mi bir daha ya? Al hemen şamarlayalım kardeşim. Çok seri. Öldü o. Helal be.
Nice.
Yapma, niye kimse kötü diyemez hocam. Nani güzel. Ulti boşa gitti.
Güzel.
Gidiyorum. Yok, ayağımda oynuyorum.
Elinde koyarak mı oynuyor? <chuckles> Yok, yerde masada bir yerde koyup mu oynuyor?
Aa, elimde oynuyorum ya. Evet. Yok, elimde.
Ağır değil mi?
Oha, tek yedi lan.
BB Max.
Öldü kardeşim. O da öldü. Helal sana.
Ha, yanlışlıkla vurdum.
Oğlum biz niye 12 olduk? Ne yaptın sen? Beleş aldın değil mi? Doğru söyle.
Yo.
Oto basıyordu. Gel bakalım. Tek ye bakalım. Şu arkadaşını da bir yakalayalım. Sude merhaba. Oğlum başka kimse yok ki. Kim ölecek? Ha, ne oldu?
<chuckles> Güzel.
Abi kısa zaten. Arkadaşlar kaşınıyorsunuz ama yani. Lütfen kaşımayın. Kaşınmayın pardon. Oha, 7 yük. Ve eridi yani adam. Maşallah. Bunu da bunu da. Eyvah. Aks bas çabuk. Elin aksta olsun. Aynen. Geldim ben. Takım oyunu mu be?
Okey. 39 can.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Diyor.
O da gidiyor.
Nice.
Yardım lazım. Oha, bu da tek yedi. Oha. Oyuncu. Bu sensin gel. Sefa sen hayırdır bizim yükümüzü mü çalıyorsun? Primo gibi düşün işte. Abi sizin yükünüz yok. Siz ne haddinize giriyorsunuz ki orada? Ben onu çözemedim, tek nokta orası biliyor musun? Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Oraya giremez o. Geri kaçacak. Aa, oraya girersen naneyi yersin. Ben bu sefer bir tur tokatlamıştım. Şöyle hemen ikinciyi de tokatlayalım.
Güzel.
Tamam, şu an güzel oldu.
Ben de çatıştım bunlarla.
Tam tersine döndü olaylar. Ya git ya.
Aha.
Git ya. Bir daha gel. Hop, Tik ölüyor.
Can veriyor bir de tike ya.
Tik öldü mü?
Son takım 1-2. Aha.
Gerçekten seni mi çekti o ya? Bu mu sadece var? Ay yokmuş.
Yo, Surge var.
Nerede?
Orada.
Ölmem ki yani. İstediği kadar vursun. Geliyorum. Gelemiyorum. Oğlum yanıma adam geldi, ona vurdum. Ben burada çıkmayacağım, bekle.
O nasıl oldu ya?
Bekle, çaktırma. Arkadaşlar Osman Aga geldi, aç yolu. Aç yolu Osman Aga. Osman Aga. Kesiyor hepsini.
Güzel.
Frank gel bak, kim geliyor bu yükü almaya? Sen mi geliyorsun?
Sen kimsin?
Oha. Oha, aksı çıktı adam. Hayır. Tamam. Nerede nerede? Konum ver, konum ver. Oğlum ayıptır be.
G.
Gidiyorum yukarı.
Evde.
Hoppa patlattım.
Aha, adam oto basıyor ya. Kutuya vurdu.
Oğlum bu ne hesaplaşması?
Azmi var adamın.
Daha şimdi başladı el. Ben doğduğum yerden şeye geldim, buraya geldim, hesaplaşma oldu. Arkadaşlar sizin azminiz de var.
Aha, yatıyorlar.
Hadi oynayın. Başaramadınız. Oo, tam zehir kadro ha.
Ortaya mı girdi?
Za öldürdüm. Ortaya girdi adam bu arada.
Ayda.
Ben gideyim onlara.
Yok. Geldi.
Aa. Uy, ikisine birden vurdum.
Geldi. Yap.
Oo, ikisi de öldü. Adam oynuyor be. Yapıyor be. Topla yükü, topla yükü topla.
Aldık ha.
Ben ölüyorum. Bir dakika. Geldim, dur, dayan. Vurdum vurdum.
Aga be.
Aa, vurdum.
Nice.
<laughs> Hele bak.
Burada yatıyor.
O da öldü.
Bunlar ne yapıyor harbiden? Aynen.
Tak.
Hmm.
Hyperbot bu arada.
Bot.
Evet. Ve şuradan geldi galiba.
Vuramıyoruz.
Evet. Vur lan şu Piper'ı. <laughs> Piper'ı ölüyorum. Hemen bir fake verdik. İkinciyi vermiyoruz. Pushluyoruz ve kesiyoruz.
Gazı mı bekleyecekler harbiden?
Pushla şuna ya. Pushla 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 pushla. Ben de geldim. Harekete bak yaptı.
Maşallah.
Nice.
Ha, geldi.
Açmamız. Lan yürü git ya. Of. Heh. Açmam işe yaradı orada.
Yani.
Gördün mü?
Kaçmıyorum ki. Hadi bakayım.
Ha,
O da ölüyor.
güzel. Mantıklı açıklaması yok çünkü.
Arkadaşı ölüyordu, öldü. Onu alırsan 4 yük. Aga yapma be. Adamlar yakın mı ortaya?
Bak şu an 4 yük.
Hoppa. Bu öldü. Ölmemiş. Abi vurma artık yeter. Za. Sonra ölürsün.
Güzel.
Ultisi var, dikkat. Yapar yani. Vur bakayım buraya.
Sen de yaparsın hadi. Hadi. Göster azmini.
Ay, güçlü vuruşu saklama ama işte tek. Ha, tek yemedim, okey.
Ekran doydu.
Ya yapma ya.
Aa,
Ciddi misin? Olmaz ki ama böyle ya. Oo, öf. Kaç oldu? Artı 372 arkadaşlar ya.
ve çok zamanımız yok. Geri düş, geri gelmek için.
O zaman çıkışa bastım ya. Kaç oldu bu? Artı 197. Öncekinde de şey yazmıştı. Kaç yazmıştı hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.